Engelli olmak kusur değildir. Herhangi bir aralıkta değil, her zaman yanınızdayız.
Engel değil, destek olun.
Engel değil, destek olun.
Tohum toprağa emanet. Tohum toprağa engelli
Hı hı.
topluma emanettir. Engelsiz yaşam hepimizin elindedir. Engelli insanlara saygı, insanlığa saygıdır. Engelli insanlara saygı, insanlığa saygıdır.
Tohum toprağa engelli topluma emanettir.
Asıl engelliler karşılarına çıkan engelleri geçemeyenler. Engeller hayatın ritmini yakalamaya engel olamaz. Engel olmak kusur değildir. Herhangi bir aralıkta değil, her, her zaman yanında. Unutmayın ki en sahipli insan yayına engelli adayıdır. Engelli avuç açtırmayalım. Engelsiz bir yaşam için engellere engel olmayın. Yaşama sevinciyle hayatı tutunan bütün engelli kardeşlerimiz sadece bir gün değil her gün yanındayız.